Ve beklediğimiz an geldi. dört haftalık ilk online tarih atölyemizi yaptık. Çok güzel bir katılım oldu. Sadece Türkiye'nin değil dünyanın dört bir yanından katılım oldu. Biz de sizlerden aldığımız cesaretle ikinci dört haftalık tarih atölyemize başladık. Ve ikinci online tarih atölyemizin dört haftalık konuları ne olsun dedik. Önünüze on tane konu koyduk. Sizler anketin neticesinde ikinci online tarih atölyemizin derslerini seçtiniz. Bu pazar yani on Mayıs pazar saat on beşte Medine ve Mescid-i Nebevi'yi anlatacağız. Bir sonraki hafta yani on yedi Mayıs pazar günü Sultan ikinci. Abdülhamit Han ve dönemi, yirmi dört Mayıs pazar günü Endülüs ve İspanya tarihi ve otuz bir Mayıs pazar günü Fatih Sultan Mehmet'in bütün hayatı ve gün gün İstanbul'un fethini konuşacağız. Ama acele etmeniz gerekiyor çünkü on Mayıs pazara sadece bir gün kaldı. Medine, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını gün gün adım adım Medine'de nerede oturdu, nerede kalktı, hangi hadis nerede rivayet oldu, hangi ayet nerede nazil oldu, sahabelerin evleri, hayatları, bir takım hadiseler, bunların hepsini pazar günü saat on beşte tarih atölyemizde göreceksiniz. Ders kaydı yapmak için w w w nokta gezikitap nokta com adresine giriyor, tarih atölyesine tıklıyor ve arzu ettiğiniz derslere kayıt yaptırabiliyorsunuz. Unutmayın, dört derse kayıt yaptıranlara Medine ve Abdülhamit Han sunularının bütün resimlerini hediye ediyoruz.